Milas'a bağlı Çiftlik Mahallesi üreticileri süt üretiminde yaşadıkları sıkıntıları aşmak için Milas Süt Birliği'ne katıldı. Mahalle Muhtarı Özgün Musluk, üreticilerin düşük gelir ve pazarlama sorunlarını Milas Süt Birliği Başkanı Ali İhsan Gezgin'le paylaştı. Yapılan görüşmeler sonucunda köyde süt toplama merkezi kurulmasına karar verildi. Birlik üyesi üreticiler sütte kalite ve hijyen konusunda eğitim alarak pazarlama sorunu yaşamadan sütlerini değerinde satmaya başladı. Üreticiler kısa sürede süt üretiminin %100 arttığını belirtti. Birlik üyesi Dilek Ünlü süt üretimiyle ev ekonomisine katkı sağladığını ifade ederken Neriman Ünlü sütlerini artık değerinde satabildiklerini söyledi. Birol Çiftçi ise hayvancılıkta geleceğe güvenle baktıklarını belirterek "İyi ki birlikteyiz" dedi. Muhtar Musluk, Milas Süt Birliği'ne sağladıkları destek için teşekkür etti.